Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. D H P T'den bizleri takip eden kıymetli ve değerli hocalarımız. D H P T ile ilgili mezhepler tarihi dersindeyiz. Bana bildirim geldi. Sizlere de bildirim geldiyse arkadaşlarımızın yerini almasını bekleriz. Ve mezhepler tarihinde geçen hafta Selefilik konusunu işlemiştik hatırlayacağınız üzere. Bu hafta ben demiştim ki Selefilikle en çok karıştırılan, devamı niteliğinde olan bir mezhep günümüzde Vehhabilik. Selefilikten kopmuş olsa da e, dersimiz Vehhabilik. Takip etmiş olduğumuz kitabımızın birinci cildinin, Hikmet derslerinin birinci cildinin, değerli hocalarım, üç yüz yetmiş sekizinci sayfasında şurada bir şablon göreceksiniz. Sonrasında Vehhabiliğe giriş, Vehhabiliğin kuruluşu, tarihsel gelişimi, Suudi Arabistan Krallığı, İhvan Teşkilatı, İhvan Teşkilatı'nın bitişi, Vehhabiliğin düşünce sistemi, Vehhabilikteki inanç esasları, akideleri yani. Bugünkü dersimiz bunlar. Arkadaşlarımız yerini aldığı takdirde mezhepler tarihi, D H P T orta öğretimi direkt ilgilendiriyor. D H P T e, ön lisans ve lisansı doğal olarak sorularıyla birlikte tabii ki de ilgilendiriyor. Ve M B S T S iki bin yirmi konusunda Diyanet sınavlarında mezhepler tarihi önemli bir konu. Mezhepler tarihine Vehhabiliğe geçmeden önce Selefilik geçen haftaki konumuzdu. Selefilikten bahsederken ben demiştim ki Selefilik kitapta da yazıyor zaten. Şurada. Şimdi Selefiliği açtım. iki yüz doksan yediyi açarsanız şu paragrafla bitiyordu. Diyordu ki Selefilik hakkında bu arada Suudi Arabistan'da ortaya çıkan Muhammed bin Abdülvehhab, biraz önce anlatacağımız, öncülüğünü yaptığı Vehhabi adını alan, kendini Selefi olarak tanıtan bu oluşum fikir anlayışıyla Selefilikten uzaktadır diyor. Evet, bunun nasıl uzakta olduğunu anlatacağız. Selefiliğin geçen haftaki dersimizde çok istismar edildiğini söylemiştik ve Selefilerin kendisini bugün Selefi olarak tanımlayanların Ahmet bin Hanbel'le neredeyse taban tabana zıt olduğunu, hiçbir anlayışlarının uymadığını, uyuşmadığını, ehli hadise hatta karşı olduklarını da söyleyebiliriz. Şimdi Vehhabilikle alakalı konumuz Vehhabilik mezhebi. Bugünkü paylaştığımız soruların çözümlemelerini dersten sonra yapacağız. Dersin bitişinde yapacağız. Rejimiz burada. O da size soruları yönlendirdiğinde cevaplarını verecek. Çayımız hazır. Ramazan-ı Şerifiniz tekrar hayırlara vesile olsun.
Allah Celle Celaluhu sağlıklı ve sıhhatli bir şekilde bizleri bayrama kavuştursun.
Tuttuğumuz oruçlar kabul olsun inşallah.
Tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Günahlarımızın affına vesile eylesin.
Amin. Sese kontrol edelim hocam.
Vehhabilik. Kıymetli hocalarım, ben kenara çekileyim, siz tahtayı net bir şekilde görün. Vehhabilikle ilgili belli başlı sınavda işimize çok yarayacak bilgileri hatırlayalım. Vehhabilik deyince aklıma bir isim gelecek. Muhammed İbni Abdülvehhab. Kim bu adam?
Ses az geliyordu. Kim ses az geliyor?
Ses normal geliyordur.
Ses az geliyor. Gayet iyi ses arkadaşlar.
Evet. Doğru söylüyor. Tamam.
Az değil, az mı?
Şey, şey tamam, altına alalım.
Gayet iyi hocam.
Vehhabilik. Muhammed İbni Abdülvehhab ismindeki bu kişi Vehhabiliğin e, bu kişinin düşünceleri etrafında toplanmış. Hocam, Vehhabilik denilince aklıma tarihsel süreçte Osmanlı gelecek. Osmanlı'nın Osmanlı gelecek derken nasıl Osmanlı gelecek? Osmanlı İmparatorluğu'na, ecdadımıza karşı antipati besleyen Vehhabiler on sekizinci asrın başlarında Arabistan'ın Necid bölgesi Teym kabilesine mensup Muhammed İbni Abdülvehhab'dan bahsediyoruz arkadaşlar. bin yedi yüz üç bin yedi yüz doksan iki kitabımızın üç yüz yetmiş sekizinci sayfası. İsmindeki zatın itikadi düşünceleri çevresinde çevre halkının benims-, benimsemesiyle oluşmuş bir ekol. Yapay bir ekol. Suni bir ekol. Vehhabilik mensupları başlangıçta Hanbeli mezhebine göre yaşam, yaşarken daha sonraları daha muhafazakar bir görüntüyle ortaya çıkmış. Daha muhafazakar dediğim ne? Çok mu daha dindar? Ham, ha, Hanbeli'den hayır. Tutucu, e, kendisini tevhid merkezli olduğunu iddia eden, tevhide fokuslamış, bunun yanında peygamberin hatıralarını, ecdadın hatıralarını tamamen ortadan kaldırmakla e, böyle her şeye şirk diyen, kabir ziyaretine gidiyorsun şirk diyor. Evliya diyorsun müşriksin diyor.
Sesin neresi az ya?
Haşa. Bunun gibi. Bu tür ayarladım ben onu.
Az, az değil ses.
Ayarladım.
Ha, anladım.
Bu tür düşünce akımı. Suudi Arabistan'ın başlangıçta Hanbeli. Evet, başlangıçta Hanbeli. Hanbeli'den kopuyor on sekizinci asrın başlarında. Sonrasında Suudi Hanedanlığı, Suud ayrı, Suudi Arabistan dediğimiz zaman Suud Krallığı daha doğrusu Suud ailesinin elinde şu anki yönetim desteğini alarak devletin resmi mezhebi haline geldi. Soru D H P T Orta Öğretim. Suudi Arabistan'ın resmi mezhebi. Resmi diyorsa, resmi diyorsa arkadaşlar, e, resmi diyorsa itikatla alakalıdır.
Evet soruldu. Vehhabilik.
Ameli diyorsa Hanbeli.
Resmi mezhebi yani siyasi mezhebini soruyor. Suudi Arabistan'ın şu andaki siyasi mezhebi Vehhabilik. Ama azınlıktadır. Halkı Hanbelidir. Bu mezhebin temelinde tevhid merkezli olarak lanse edilmektedir. Bakın burasını özellikle yazdım. Kendisinin tevhid merkezli olduğunu söylüyor. <clears throat> Tamam da bütün mezhepler kendisinin hemen hemen e, yani böyle Nusayrilik hariç, Yezidilik hariç, Dürzilik hariç bütün mezhepler kendisinin zaten tevhid ehli olduğunu söyleyecek.
Evet.
İslam'ın temel, temel şeyinde, merkezinde zaten İslam tevhid dini. Niye burada tevhid kavramını kullanmış? Sebebi var. Vehhabiler deyince aklıma Muhammed İbni Abdülvehhab'dan sonra bir isim daha gelecek. Sınavda sana Muhammed İbni Abdülvehhab'ı sormaz. Abdülvehhab'dan Vehhabiliğe gideceğini düşünür. Ama ikinci bilmen gereken bir isim var. Vehhabiler İbni Teymiye'nin genel olarak amel konusunda Ahmet bin Hanbel'in mezhebinin görüşlerini benimsediklerini söylerler. Yani amelde, fıkıhta, muamelatta Hanbeli mezhebine bağlı olduklarını bilmeniz gerekiyor. Ama itikadi konularda Muhammed İbni Abdülvehhab'ın görüşleri altında birleşmişlerdir. Hani biz itikatta Maturidiyiz diyoruz ya, amelde Hanefiyiz diyoruz ya. İşte Vahhabiler itikatta e, Suudi Hanedanı'nın resmi mezhebi olan tevhid merkezli olarak kendisini lanse eden İbni Teymiye'nin genel olarak görüşleri etrafında birleştiği gibi amel konusunda Ahmet bin Hanbel'in görüşlerindedirler. Düşünce sistemi çok önemli. Ama düşünce sistemine geçmeden önce tarihsel gelişimi kitaptan okumam gerekiyor. Muhammed İbni Abdülvehhab kim? Hocası Medine'de İbni Teymiye aşığı olan Abdullah İbni İbrahim en-Necdi. Medine'deki diğer hocası Şeyh Muhammed Hayat Es-Sindi. Geçelim buraları. Muhammed İbni Abdülvehhab daha sonra Basra'ya giderek çeşitli, evet ses az geliyor diyorlar. Şuradan bir ses kontrol. Ses şu an net değil mi? Yani nettir.
Ses gayet iyi.
Hocası Medine'de İbni Teymiye aşığı olan Abdullah İbni İbrahim en Seste herhangi bir problem yok. Yani bizdeki ses net. <coughs> Değerli hocalarım, Muhammed İbni Abdülvehhab daha sonra bu tepkiden dolayı geri çekilerek Riyad'a kadar gidiyor. Heh, şurayı anlatıyordum. Muhammed İbni Abdülvehhab daha sonra Basra'ya giderek çeşitli alimlerden ders almıştır. O dönemde kozmopolitik bir yapısı bulunan Basra'da Şia ve İslam bir arada yaşıyordu. Toplumda bazı insanların mezar ziyaretlerindeki medet umma çabalarının eleştirince insanlardan tepki topladı.
Şimdi Vahhabiler şöyle zannediyorlar. Gittiğimiz zaman Medine-i Münevvere'de de gördük. Cennetül Mualla'da da gördük. Mekke'de, Medine'de Cennetül Baki'de de gördük. Orada dua edince senin ondan bir şey istediğini zannediyor herhalde. Böyle bir kafa yapısına sahip. Diyor ki bunu şirk olarak kabul ediyor. Ya orada ben ondan bir şey istemiyorum ki, ona dua ediyorum. Vahhabiler işte bunu eleştiriyorlar.
Şu mikrofonu getireyim mi hocam? Ses çok az, gerçekten de az.
Ee, sesi pili bitmiş olabilir.
Evet.
Getirirsen daha iyi olur. Mikrofon değişikliği yapalım. Canlı yayında böyle kazalar olabilir. Hatalar olabilir.
Gerçekten de az yani.
Şeydir, mikrofon pili bitmiştir üstad.
Evet evet. Hemen ikinci.
Dur dur. Toplumda bazı insanların mezar
Bu ses mi az hocam?
<coughs> Alalım. Mikrofon değişikliği yapalım. Canlı yayında böyle kazalar olabilir. Tamam.
Evet. Tamam.
Evet. Ekran görüntüsü net mi orada?
Net hocam.
Tamam. Evet değerli arkadaşlar, mikrofonu değiştirdik. Devam edelim. Şimdi Vehhabiliğin doğduğu bölge Muhammed bin Abdülvehhab'ın eseri Hanbeli doktrini yans- yansıtan Kitab-ı Tevhid'tir. He, Kitab-ı Tevhid önemli arkadaşlar. Kitab-ı Tevhid'i yazalım değerli hocalarım. Kitab-ı Tevhid.
Şu an ses süper diyorlar hocam.
Çok güzel. Problem yok. Arkadaşlar Kitab-ı Tevhid denilince zaten tevhid fokuslanmıştı burada. Tevhidle alakalı bir e, burada bir yazı yazmıştım. Kitab-ı Tevhid denilince yine e, Muhammed İbni Abdülvehhab aklımıza gelecek kitabı Kitab-ı Tevhid. Tevhid, şirk, şefaat gibi konularda ciddi eleştiriler getirmiş. Zaten şefaati inkar ediyor. Kabir azabı yok diyor. Ee, Vehhabiliğin doğduğu bölge Medine'nin kuzeybatısında Bahreyn'e kadar uzanan coğrafya. Doğduğu bölge de önemli. Medine'nin kuzeybatısında Bahreyn'e kadar uzanan coğrafya. Burayı işaretlemem gerekiyor. Çünkü sorularda buralar karşımıza çıkabilir. Neyi işaretliyorum? Sayfa üç yüz yetmiş dokuzda Muhammed İbni Abdülvehhab'ın eseri Hanbeli Doktrini Kitab-ı Tevhid. Onu işaretliyorum. Ve Vahhabi'nin doğduğu bölge Medine'nin kuzeybatısı Bahreyn'e kadar uzanan coğrafyayı işaretliyorum. Vehhabiler kendilerinden başka herkesi öteki, ötekileştirme olarak görmüş ve öyle davranmışlardır.
Şu anda bile var hocam.
Şu anda da öyle. Gidiyorsun Kabe-i Muazzama'nın etrafında bir tavaf edip diyorsun. Orada e, ne var? Makam İbrahim var. Makam İbrahim'e şöyle bir bakayım diyorsun. Hemen oradan seni bir tanesi uyarıyor.
Kovuyor.
Ya hacı, ya hacı, yallah yallah. Ne var kardeşim? Orada bizim hatıramız var.
İbrahim Aleyhisselam'ın ayağının izine bakayım dedik. Ondan bir şey mi istedik? Bir şey mi bekledik? Yani o ayak izinden yok. Hatırat dedik, bakalım dedik. Yok diyor.
Sudeysi bile Vehhabiymiş yani.
Evet. Ay, tabii. Vehhabiler kendilerinden başka herkesi öteki olarak görmüşlerdir. Böyle davranmışlardır. Biz de onları öteki görüyoruz zaten. Sıkıntı yok. Daha çok İbn-i Teymiye'nin genel olarak onu söylemiştim. Şuraya gelmek isterim. Hicaz bölgesi. Arkadaşlar Osmanlı'nın Osmanlı'ya hakim, Osmanlı'nın hakim olduğu bölge Hicaz. Osmanlı'dan sonra itikat değişikliğine gidiyor. Hemen hemen Orta Doğu'da Osmanlı'nın çekildiği, çekilmek zorunda kaldığı, Osmanlı'nın yokluğunda neredeyse o insanlar kimliklerini kaybediyorlar. Neredeyse çoğu kimliklerini kaybetmekle kalmıyorlar, itikatlarını kaybediyorlar. Mezheplerini zaten kaybediyorlar. Osmanlı, ah Osmanlı ah. Daha sonra Hicaz bölgesinde yönelen Abdülaziz on sekiz Şubat bin sekiz yüz üçte Taif'i, evet, bin sekiz yüz üçte Mekke'yi Vehhabilerin himayesinden himayesine katmıştır. Mekke alındıktan sonra insanların rağbet ettiği tarihi eser diye kıymet verdiği ve Muhammed bin Abdülvehhab'a göre şirk noktasında geçtikleri şüphe mekanları Abdülaziz yıktırmaya başlamış. Merak etmeyin. Yani bu adamların e, Osmanlı'ya karşı bir zaten alerjisi var. Osmanlı eserleri, Osmanlı'nın bıraktığı hatıralar oradan tamamen peyderpey kısmi olarak ellerine geçse zaten, yani eller, ellerine geçse tamamen ortadan kaldıracaklar da Allah fırsat vermesin. Abdülaziz Cidde'ye gidince fırsattan istifade Mekke Şerifi galip yirmi beş günlük kuşatmadan sonra Mekke yönetimini geri alıyorlar. Osmanlı'dan sonra olan olaylar bunlar. Ve Suud Arabistan Krallığı. Suud Krallıklarından bahsetmek istiyorum biraz. Suudi hanedanlı, hanedanlarından Abdülaziz İbni Suud bin dokuz yüz bir Vehhabileri yeniden ihya etmiştir. Osmanlı gittikten sonra İngilizlerin yardımıyla, evet İngilizlerin yardımıyla Abdülaziz İbni Suud bin dokuz yüz bir yılında Vehhabileri yeniden ihya etmiş. Abdülaziz İbni Suud Riyad'da kırk kişilik ekibiyle yaptığı gece baskınında darbe yapıyorlar ve kırk kişiyle yönetimi ele geçiriyorlar ve Suud devletinin temellerini atmış oluyorlar. Bölgede nüfuzu olan İngilizler ile Suud yönetimi sayfa üç yüz seksen bir işbirliği halindeler. Suud ailesiyle İngiliz E, İngiltere bir işbirliği halinde yirmi altı Aralık bin dokuz yüz on altıda anlaşma yapınca Birinci Dünya Savaşı'nda kaybeden Osmanlı Devleti bin dokuz yüz on sekizde Fahreddin Paşa, hatırlayın Medine kuşatması, Medine'den çekilmek zorunda kalıyor Osmanlı. Vehhabiler bu fırsattan faydalanarak Osmanlı'nın en zayıf olduğu, tarihindeki en zayıf olduğu bu yıllar bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz yirmili yıllar ve bu fırsattan faydalanarak coğrafyada hemencecik bir itikat değişikliğine İngilizlerin desteğiyle geçiş sağlıyorlar. Daha sonra kraliyet yönetiminden başına kim geliyor? Suud, Faysal, Halit, Fahd ve Abdullah geçerek devleti kırk kişilik hanedanlık yönetmeye çalışıyor. Tabi buna yönetim denirse. Şu an ise son kralın kardeşi Salman bin Abdülaziz tahta bulunmaktadır. Suud kraliyet ailesinin petrol gücü nedeniyle Avrupa kıtası ülkeleri ve Amerika Birleşik Devletleri ile aralarında sıkı bir bağ olduğunu zaten dünyada bilmeyen yok. Adamların da bunları inkar ettikleri de yok. Evet. Arkadaş içeride, şey caminin içinde kapatsın onu. Çekim var galiba camide. Evet. Vehhabiliğin düşünce sistemi. Vehhabiliğin düşünce sistemine gelelim arkadaşlar. Sayfa üç yüz seksen bir. Vehhabiliğin düşünce sistemi. Tevhid ve şirk, şefaat ve tevessül, iman ve amel. Bu üç tane noktayı çok iyi biliyor olmamız gerekiyor. Tevhid ve şirk. Vehhabi anlayışın temelinde tevhid prensibi önemli. Sayfa üç yüz seksen iki açarsanız göreceksiniz. Allah'ın varlığı, birliği, peygamberlerin tevhide davetini inkar eden kafir olur. Peygamberlerin tevhide davetini inkar eden kafir olur. Tevhid kalple ve dille yapılmalıdır. Tevhid üç kısımdır. Vehhabilere göre tevhid üç kısımdır. bir. Tevhid-i rububiyet. iki. Tevhid-i uluhiyet. üç. Tevhid-i zat ve sıfat. Bunlar nedir? Ve ne kadar önemlidir bizim için sınavda?
Değerli hocalarım, tevhid, tevhid-i rububiyet dedikleri Allah'ı kendi fiilleriyle bir, birlemek demektir. Rububiyet, Allah'ı kendi fiilleriyle birlemek demektir. Allah'ı bilmek yetmez. Gereken şekilde amel de etmek gerekir. Tevhid-i uluhiyet, ilahlıkta Allah'ı birlemek demek uluhiyet. Tevhid-i zat ve sıfat, zat ve sıfatlarıyla Allah'ı birlemek demek. Şefaat ve tevessül. Sayfa üç yüz seksen iki. Şefaat ve tevessül, Vehhabilere göre şefaat anlayışı Allah'tan başka hiçbir kimseden, yani meleklerden, yani peygamberlerden şefaat talep edilmez. Öyle diyorlar. Tevessül ise şurası, kendisiyle başkasına yaklaşılan demek, tevessül etmek. Şefaat hem de tevessül emci Vehhabi anlayışında şirk kabul edilmektedir. Öyle ama Amerika'dan yardım ederken, yardım isterken, he, tevessül, Amerika'ya tevessül ederken şirk yok. Amerika'dan yardım isterken şirk yok. Dünyayı birlikte yönetiyoruz. Çok da iyi yönetiyoruz derken, tevessül ederken orada şirk yok. Peygamberden şefaat talep edince şirk var. Vehhabi anlayışı bu. Amerika'ya gidince, petrol verince, silah satınca orada orada tevessül yok. Orada tevessül yok. İngilizlerin desteğini alınca, kırk kişilik hanedanlıkla yönetimi devirince, darbe yapınca tevessül yok. Ama burada tevessül var. Amerika'dan her şeyi isteyince, onlardan medet bekleyince şefaat yok. Peygamberden dua edince şefaat şirk olarak kabul ediliyor. Ne kadar tezat bir anlayış içerisinde olduklarını, iki yüzlü olduklarını da buradan hemen hatırlatalım. Değil mi Üstad?
Kafirden düşman dost olmaz hocam ya.
Yani tabii. Tevhid-i zat ve sıfat. Tevhid-i zat ve sıfat ne demek? Zat ve sıfatlarıyla Allah'ı birlemek demek. İman ve amel. Ha, orayı söylemiştik. Tevhid-i zat ve sıfat. İman ve amele geçiyorum. İtikat ve ibadette ısrarla üzerinde durdukları hususlar şunlar. Akıl dinde delil olmaz. Akıl dinde delil olmaz. Şurası. Akıl dinde delil olmaz. Adamların iman amel ilişkisi bu.
Müteşabih ayetler tevil edilmemelidir. Amel imana dahildir. Kesin delil Kur'an'dır. Kur'an ve sünnetin haricinde her şey bidat olarak kabul edilmektedir. Bak, Kur'an ve sünnetin dışında her şey bidat olarak kabul ediyor bu adamlar. Her şeyi. Ama o zaman Amerika'ya devenle git. Niye uçakla gidiyorsun? O da bidat. He?
Aynen öyle.
İngiliz takımlarını e, parayla satın alıyorsun. Juventus'u, İtalyan takımını, sonra ondan Newcastle'ı. Onlar, onlara, onlar bidat değil. Abi bu alanlara göre. <laughs> Onlara göre bidat değil. Newcastle United'ı neydi o? Manchester City'yi alırken bidat değil. Ama bu burada <laughs> amel ve iman bidat. Allah'ın sıfatları hakiki sıfatlardır diyor. Namazların cemaatle kılınması farzdır. Bunlar amelle alakalı Hanbeli mezhebinden geliyor arkadaşlar. Hanbeli mezhebine göre namazları cemaatle kılmak farz. Vehhabilerin kendi görüşleri falan değil. Vehhabilerin görüşü olarak yansıtılmış ama amelde Hanbeliler ya. Hanbeli mezhebine göre namazı cemaatle kılmak farz. Buradan kes kopyala yapıştır yapmışlar. Vakıf müessesesi batıldır diyorlar. Vakıf müessesesi batıldır. Yani bunu kim yapıyor? Bu vakıf müessesesinin batıl olduğunu bu mezhebin Vehhabi düşünce sistemine kim sokuyor? İngilizler. Niye? Çünkü Osmanlı'nın e, Hicaz'da çok vakıf müessesesi var. Hürrem Sultan, Kanuni Sultan Süleyman Han, e, Osman, Yavuz Sultan Selim Han. Ya isimlerini sayamayacağım kadar ecdadımızın tren yolları, tren rayları, garlar, hastaneler, kervansar, kervansaraylar, çeşmeler, revaklar, vakıf müessesesi o kadar fazla ki İngilizler diyorlar ki biz Osmanlı'nın coğrafya olarak orada askerini çektik, yetmez. Tarihini de silmemiz lazım. O zaman ne yapmamız lazım? Vakıf müessesesinin batıl olduğunu mezhebin içine sokmamız lazım. Vehhabiliğin en önemli temel kriteri vakıf müessesesinin batıl olduğunu söylüyorlar. Bak sen görüyor musun? Hazreti Peygamber'in hatırasına binaen hırkasını ve sakalını ziyaret etmek şirktir. Ama şirktir ama İngiliz kralının kraliyet hanedanlığının nişanını almak büyük başarıdır. Ya da Amerika'nın e, topunu, tüfeğini, silahını almak onlar şirk olarak kabul edilmez. Ama peygamberin hırkası, sakalı bunlara göre şirk. Şiilerin taş üzerinde secde etmeleri, Kerbela ve Meşhed'i ziyaretleri şirktir. Evet, amenna. Burası e, onların yapmış olduğu. Şiilerle de zaten taban tabana zıt bir görüşleri var. Mehdi gelecek, Hızır gidecek, İlyas sağdır demek küfürdür bunlara göre. Üçler, yediler, kırklara inanmak, ölülerin diriler üzerinde tasarrufu olduğunu kabul etmek, zamana, dehre ve rüzgara sövmek küfürdür.
Ortaklaşa düşüncelerimiz olabilir. Ee, aynı ama genel olarak vakıf müessesesinin batıl olduğunu, akılda, akıl dinde delil olmadığını, şefaat ve tevessülün şirk olduğunu kabul ettikleri Vahhabilikten bahsediyoruz. Kendi içinde düşünce sisteminde çok çelişen bir mezhep. Sonuç olarak kendini Selefi olarak tanıtan Vehhabilik bu fikir ve anlayış ile Selefilikten çok uzaktır. Amenna. Evet, çok uzaktır. Şurayı unutmayın. Vakıf müessesesinin batıl olduğunu, akıl dinde delil olmaz ilkesinin, şefaat ve tevessülün şirk olduğunu, tevhid ve şirk noktasında rububiyet, uluhiyet ve zat ve sıfat noktasında Kitab-ı Tevhid, tevhid fokslaması ve Suud Hanedanlığı'nın resmi e, mezhebi haline gelmesi, Muhammed İbni Abdülvehhab, İbni Teymiye, Vehhabilikle alakalı sınav formatına çevirdiğim tahta ve sayfa iki yüz seksen ikiyi de anlatmış olduk. üç yüz seksen ikiyi de anlatmış olduk. Sorusu olan varsa cevaplayabiliriz. Soruları çözümleyelim. Var mı üstad soru? Sen baksana sorulara. Sorulara bakarken D H B T ön lisans orta öğretim seksen dördüncü soru. Demişim ki aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetler arasında ihtilaf ve tezat gibi görünen hususların giderilme yollarındandır? Cevap C şıkkı, tevil ve telif.
Soru yok hocam şu anda.
seksen beşinci soru. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Adem'in yaratılışı anlatılırken onun topraktan, çamurdan, kuru balçıktan yaratıldığı belirtilmiş. Bu durum tefsir ilminde nasıl açıklanıyor? Müşkilül, müşkilül Kur'an. Yani müşkilat varmış gibi ama aslında müşkilat yok. Bunlar Allah'ın yaratma formatlarının bize anlatılış şekillerinin e, müşkilül Kur'an ilmiyle alakalı sonuçta. seksen altıncı soru. Bakara suresinde ele alınan konunun mütakip surede Ali İmran, Maide, Nisa surelerinde devam edilmesine ne deniyor? seksen altıncı soru, buna tetimme. Tetimme bir nevi tekrar etmek, devam etmek demek. Yani mütakip demek. A şıkkı seksen altı. seksen yedi. Birbirini takip eden sureler ile ilgili. Yani Cuma suresinden sonra Münafıkun, Kafirun suresinden sonra Nasr, Tebbe suresinden sonra İhlas.
Doğru.
Tefsir ilminde bu nasıl açıklanır? Değerli hocalarım, bu nasıl açıklanır? Benzerlik ve zıtlık olarak açıklanır. seksen yedinci sorunun doğru cevabı B şıkkı. Benzerlik var. Cuma suresinin muhtevasına bakın.
<coughs> Evet, oraya bakacağız biraz sonra.
Tahtanın alt tarafı görünmüyor gibi hocam.
Leheb suresi ile İhlas suresi arasında bir zıtlık var. Bir tanesi müşrikliği anlatıyor, biraz tevhide vurgu yapıyor. Kafirun suresi ile Nasr suresi arasında bir zıtlık var. Cuma suresi ile Münafıkun suresi arasında. Burada benzerlik ve zıtlık anlatılıyor. seksen yedi sorunun doğru cevabı da arkadaşlar B şıkkı. Tahtanın arka tarafı görülmüyor. Alt kısmı.
Alt taraf.
Evet, orayı fokuslayalım.
Hocam bir alabilir miyim soruları?
Buyurun.
Ben bugün baktım onun arabaya da. Şeye ben kaçırdım da bu seksen dördün cevabı neydi hocam? Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetleri arasında ihtilaf ve tezat görünür. Böyle sorular çok çıkıyor hocam.
Evet.
Cevaplar nerede?
Evet arkadaşlar. Yarın dersimiz Allah'ın izniyle devam edecek.